سلام دوستان، چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Evet arkadaşlar, bugünkü kelime çalışması dersimizde T harfini inceleyeceğiz. T harfi Farsça sözlüklerde 5. sırada yer alıp Arap harfli Fars alfabesinin 4. harfidir. Telaffuzunu da harfin adı T, telaffuzu da şu şekilde. T, T, T. Evet, bu şekilde. Şimdi bu harfle başlayan kelimelerimize bir göz atalım. Tabistan, yaz, yaz mevsim olarak yaz anlamına geliyor. Men fasli tabistan ra dust darem. Men fasli tabistan ra dust darem. Evet. Burada okunuşunu görüyorsunuz. Şurada mor renkli olanlar verdiğimiz kelimeyi gösteriyor. Yani bu mor rengi takip ettiğimizde hem yazılışı, cümlede kullanılışı, okunuşu ve Türkçe karşılığını görebilirsiniz. Türkçe anlamı ben yaz mevsimini severim. Diğer kelimemiz tarik. Tarik, karanlık anlamında. Heva tarik est. Heva tarik est. Okunuşu böyleydi. Hava karanlıktır. Tarik. Bir diğer kelimemiz iki kelimeden oluşuyor ama T harfiyle başlıyor. Bu böyle kullanılıyor, terkip halinde kullanılıyor. Tuhmi murg. Tuhmi murg. Yumurta. Çend tuhmi murg kharidi. Çend tuhmi murg kharidi. Kaç yumurta satın aldın? Tuhmi murg. Yumurta. Tersiden. Tersiden. Korkmak anlamına geliyor. Cümlede kullanılışı. Beçe esek tersid. Beçe esek tersid. Çocuk köpekten korktu. Tersid. Tersid tabi bu nunun olmadığını görüyorsunuz. Bunun mastarlık alameti. Burada mastarlık alameti kullanılmadı. Neden? Çünkü üçüncü tekil şahıs dili geçmiş zaman. Guzeşteyi sade. Bu gibi durumlarda çekim yapılırken bunun kullanılmıyor.
Teşne, teşne. Susuz anlamında, susamış, susuz. Gorbe xeyli teşne est. Gorbe xeyli teşne est. Kedi çok susuzdur ya da susamıştır. Teşne, susuz. Teşne. Gorbe de kedi anlamında. Tegerg, tegerg. Bir yağış türü olarak, yani kar, yağmur gibi, bu da dolu bir yağış türü. Barişi tegerg be istikbali behar amed. Barişi tegerg be istikbali behar amed. Dolu yağışı baharı karşılamaya geldi. Barişi tegerg, dolu yağışı. Tegerg. Temaşa kerden. Temaşa kerden. Bu da bileşik bir mastar. Seyretmek, izlemek anlamında. Tabii çekim yapılırken fiilin çekimi kerden kısmı üzerinde yapılıyor. Tabii bunun da mastarlık alameti. Subh gulhara temaşa kerdem. Subh gulhara temaşa kerdem. Sabah çiçekleri seyrettim. Temaşa kerdem, seyrettim. Temaşa kerden, seyretmek, izlemek. Tund, tund. Tabii bu okunuşu böyle U ile gösterdik. Fakat bu ötreler bazen O şeklinde de kullanılabiliyor. Biz burada U harfini tercih ettik. Hızlı ya da şiddetli anlamında. Baran xeyli tund barid. Baran xeyli tund barid. Yağmur çok hızlı yağdı. Çok hızlı. Xeyli tund. Tund, hızlı. Bariden yağmak. Bakın burada bariden mastarının nunu yok. Daha önce bu kelime geçmişti. Tu. Tu. Sen. Bunu tabi o şeklinde telaffuz etmek de mümkün. To şeklinde de telaffuz edilebiliyor. Cümlede kullanımı tu çitori, tu çitori, sen nasılsın? Çitori, nasılsın? Tu, sen. Evet arkadaşlar, bu şekilde T harfi ile verilen kelimeler üzerinde de çalışmamızı tamamlamış olduk. Dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki kelime çalışması dersimizde görüşmek ümidiyle. Hoda hafız ve ümmidi didar. Ruzitan biheyr.